Cenab-ı Hakk'ın bizi yaratmış olduğu gaye istikametinde yaratılış gayemizi bir hatırlamamız gerekiyor. İnsan sıradan bir varlık değil. Yeryüzünde Cenab-ı Hakk'ın halife olarak tayin ettiği bir varlık. Eğer hani Şeyh Galip'in ifade ettiği gibi hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen, merdumi dide-i ekvan olan Adem'sin sen. Sen kendine, kendi kişiliğine, zatına bir bak sen. Evrenin özüsün, kainatın özüsün. Merdumi dide-i ekvan olan Ademsin. Yani göz bebeği, kainatın göz bebeği insan. Dolayısıyla Allah-u Teala'nın bu kadar değer verdiği ve yeryüzünün imarıyla görevlendirdiği, sorumlu kıldığı insan olarak yaratılış gayemizi unutmamamız gerekiyor. Yani bizim yaratılış gayemiz yemek içmek midir? Bizim yaratılış gayemiz bir takım bedeni arzularımızı tatmin etmekten ibaret midir? Bizim yaratılış gayemiz eşyanın kulu kölesi olmak mıdır? Yani bu yaratılış gayemizi unutmak suretiyle yani levkâne libni Âdeme vâdiyâni min mâlin lebtegâ thâlisen. İki vadi dolusu malı olsa üçüncüsünü ister. Eğer biz yaratılış gayemizi kaybedersek bu sefer mal mülk biriktirmeye, bir takım bedeni hazlarımızı gayrimeşru yollarla tatmin etmeye, sadece efendime söyleyeyim yeme içmeye yönelmeye, bir takım hazlara yönelmeye başlarız ki bu bedeni olarak bir takım bizim şeylerimizi karşılasa da ruhumuzu dindirmez.